İki Toplumlu Barış İnisiyatifi Birleşik Kıbrıs, cumartesi günü Barış ve Yeniden Birleşme Yürüyüşü düzenliyor. Dayanışma Evi'nde düzenlenen basın toplantısında yetmiş üç siyasi parti, örgüt ve sivil toplum kuruluşunun imza koyduğu ortak bildiri okunarak adanın birleştirilmesine gönül verenler yürüyüşe katılmaya davet edildi. Cumartesi saat on birdeki yürüyüşün başlangıç noktası Cumhurbaşkanlığı olacak ve Barış İnisiyatifi temsilcileri burada Kıbrıslı Türk lider Mustafa Akıncı'ya mektup takdim edecek. Ardından güneye geçilerek benzer bir mektup da Kıbrıslı Rum lider Nikos Anastasiadis'e teslim edilecek. Yürüyüşe Türk kesiminden katılacaklar otobüsle geri getirilecek. Basın toplantısında ortak bildirinin Rumca versiyonunu Doktor Christina Valanidou, Türkçesini ise Dev-İş Başkan Vekili Hasan Felek okudu.
Liderlerimizi haktan temele dayalı ve şu anki güçlüklerini aşmalarına yardımcı, yaratıcı fikirlerle bu yollarında süratle ve tereddütsüz yürümelerini ümit etmekteyiz.
Felek görüşme sürecinin belirleyici bir döneme girdiğini belirterek bu hassas dönemde iki toplumlu hareketin sesini yükselterek geniş halk kitlesinin iradesini daha yüksek duyulmasının sağlanması gerektiğini kaydetti. Görüşme masasındaki liderlerin Kıbrıs sorunuyla ilgili her kararı alacak yeterince fikirleri olduğuna inandıklarını kaydeden Felek, liderlerden adadaki çözüm ve barışın sağlanması adına siyasi iradeyi koymasını beklediklerini dile getirdi.
Görüşme masasında liderlerin Kıbrıs sorunu ile ilgili her kararı alacak yeterli fikirlerin olduğuna inanmaktayız. Ve bu adadaki çözüm ve barışın sağlanmasına siyasal iradesini koyabilmelerini bekliyoruz.
Felek, kayıplar konusunda otuz yeni olası gömü yerinde başlatılacak çalışmaları sevindirici bir gelişme olarak nitelendirdiklerini söyleyerek, gelecek için barışı güvenceye almanın her iki tarafın birbirine vereceği ödünlerden daha önemli olduğunu ifade etti.
Barışa ulaşmak için kişisel düzenlemelerin yerine barışa ve refaha daha geniş bir çerçevede odaklanmalıyız.
Kıbrıs'ta olası bir çözümün ekonomiyi yeniden canlandıracağını, Doğu Akdeniz'deki gaz sahasını geliştirmek için olumlu bir ortam yaratacağını, Kıbrıs'ın istikrar ve işbirliği noktası olmasına olanak vereceğini söyleyen Felek, koşulların sürekli değişmekte olduğunu, fırsatların her zaman bugünkü durumda olmayacağını söyledi.
Kayıp insanlar konusunda elde edilen ilerlemeyi ve otuz olası gömü yerine kazı çalışmaları haberini sevindirici bulduk. Bu hususta şiddet içeren çelişki iki toplumun yaşadığı kayıp.